Gençler selamlar, ben S M L Hoca, S M L Hoca Matematik kanalındasınız. Arkadaşlarım, bir konu bir soru serisine hepiniz hoş geldiniz. Bu seride sınavda çıkma ihtimali olan sorular üzerine duracağız ve bu konuların her birinden de arkadaşlarım birer soru çözeceğiz sizlerle beraber. Bundaki amaç ne peki? Bundaki amaç arkadaşlarım, biliyorsunuz ki kanalımızdaki videolar genelde konu anlatımları veya soru çözümleri ama bu videoların çoğu yirmişer soru, otuzar soru olduğu için otuz dakika sürüyor, kırk dakika sürüyor. Bazıları biliyorsunuz benim kanalda kırk, kırk soruluk videolar iki buçuk saati buluyor arkadaşlarım detaylı anlattığımız için. Fakat senin bunları metroda, otobüste, dolmuşta, şurada burada izleyebilme imkanın tabii ki olmuyor. İlla ki eve gelip bilgisayarın başına kurulman gerekiyor ki bunları izleyebilesin. Artık dolmuşta, metroda, otobüste, minibüste artık neredeyse orada izleyebileceğin topu topu beş altı dakikalık videolarla sana her konudan birer adet soru çözeceğiz bu videoda. V I P Fizik Kemal hocanızın böyle bir seri başlattığını gördüm fizik adına. Dedim ki ben neden bunun matematik için olan versiyonunu yapmayayım ve siz değerli öğrenciler bundan istifade etmesin dedim. Ve gençler böyle bir seriye ben de V I P Fizik Kemal hocanız gibi böyle bir seri yapmaya karar verdim. Matematikten de tüm konular için böyle bir seri başlattım sevgili arkadaşlar. Bu arada Kemal hocam saygılar, sevgiler. Hazırsanız arkadaşlarım geçelim sorumuza. Baş katsayısı pozitif olan ikinci dereceden bir Px polinomu için baş katsayısı pozitifmiş, negatif değil. Px polinomu için P bir ile P üçün çarpımı P beş ile P ikinin çarpımına eşit ve bu sıfır. Şimdi bu demek olmuyor ki, dikkat edin arkadaşlar. Bu polinomun dört tane kökü var. bir, iki, üç, dört ve bu kökler sevgili gençler sayesinde bizim polinomumuz artık dördüncü dereceden oluyor falan gibi düşünmeyin. Neden? Çünkü gençler burada P bir ile P üçün çarpımı sıfırsa bunlardan sadece birinin çarpımı sıfırsa yetiyordu biliyorsunuz. P beş ile P ikinin çarpımı sıfırsa yine bunlardan bir tanesi sıfır olsa yetiyor. Yani ikisi de sıfır olmak zorunda değil. Sadece bir tanesi bile olsa yetiyor. Peki eşitliklerinin sağlandığı biliniyor ki şöyle de düşünün, sorunun başında zaten bize ikinci dereceden diye vermiş. Aman ha sakın bunu da unutmayın. Şimdi bize demiş ki Px eksi iki polinomunun x eksi beş ile bölümünden kalanın dört olduğu bilgisi verilmiş. Yani x eksi beş ile bölüyorsak arkadaşlar ben bunun kökünün x eşittir beş olduğunu biliyorum. Ve ben bu beşi burada yerine yazdığım takdirde p beş eksi ikiden p üç kalana eşit oluyordu. Kalanımız ne arkadaşlar peki? dört. Güzel. Şimdi Px eksi üç polinomunun katsayılar toplamı sorulmuş. Katsayılar toplamı sorulduğu zaman hemen x gördüğümüz yere ne yazıyorduk? bir. Peki ben bu biri burada yerine yazarsam birden üçü çıkardım ve bizden p eksi ikinin istendiğini söyleyebilirim artık. Şimdi bunlar cepte ve bir kenarda dursun. Şimdi gençler şu kısımları silelim ve sildikten sonra yukarıyı bir kontrol edelim. Bakın demiş ki bize P üçün dört olduğu bilgisi var. Şimdi burada P üç eğer dörde eşitse bakın P bir ile P dördün çarpımı sıfırmış. Demek ki P bir artık kesinlikle sıfır. Yani benim polinomumun arkadaşlar bir kökü mutlaka ama mutlaka bir olacak. Yani ben bu Px polinomunu yavaş yavaş oluşturmaya başlarsam bir baş katsayı belirleyeceğim ki A'nın pozitif olduğunu unutmayın. Çünkü gençler ne demişti burada? Baş katsayı pozitif demişti. A çarpı bir kökümüz bir ise x eksi bir çarpı ve diğer kökümü de burada oluşturmam gerekiyor. Peki nasıl oluşturacağız biz bunu? Arkadaşlarım burada benim köküm ya beştir ya da ikidir. Peki ben bunun katsayısının baş katsayısının pozitif olduğunu biliyorum ya. Bakın burada hangi sayılar var? bir var, üç var, iki var, beş var. Şimdi biri şurada göstersek, ikiyi şurada göstersek, üçü burada göstersek ve dördü de burada göstersek. Ve tabii siz bu görüntüyü daha da büyük görün diye şunları şöyle kenara çekelim. Şunu da şöyle kenara alalım arkadaşlar. Ve şuradaki grafiği biraz büyütelim. Evet. Şimdi bakın arkadaşlar. Benim baş katsayım pozitif olduğu için ve ikinci dereceden bir polinom olduğu için bu ikinci dereceden polinomun grafiğini çizersem bu bana parabol verecektir. Ve parabol verdiği için ve bir kökümüz de bir olduğundan arkadaşlar bizim parabolümüz iki, üç veya şuradaki dört değil beşti o. Onu da düzeltelim. Burası da beşti. Bunlardan birinden daha geçecek parabolümüzün kolu. Şimdi benim parabolümün kolu eğer ki gidip de bakın üçten geçmeyeceği aşikar zaten. Çünkü P üçün dört olduğunu biliyoruz. Gidip de beşten geçerse eğer şu şekilde bakın P üçün dört olma gibi bir ihtimali artık kalmadı. Burası dört olamaz çünkü. Demek ki benim polinomumun sevgili arkadaşlar diğer kökü beş değildi. üç de değildi. O zaman ne olacaktır? Tabii ki arkadaşlar benim diğer köküm iki olacak. Yani ben bu parabolü şu şekilde çizmek zorundayım. Ve bu şekilde çizdiğim zaman da zaten bir diğer kökümün de iki olduğunu öğrendim. A çarpı x eksi bir çarpı x eksi iki bizim polinomumuzmuş. Ve gençler bize şu bilgi verilmişti. P üçün dört olduğu bilgisi verilmiş. Madem öyle ben P üçü dörde eşit. Derim ki buradaki a'yı bulayım. A çarpı üçten bir çıktı iki, üçten iki çıktı bir. Yani iki a eşittir dört ise a buradan kaç gelir gençler? Tabii ki iki gelir. Demek ki benim polinomum artık px eşittir iki çarpı x eksi bir çarpı x eksi ikidir. Ve arkadaşlar artık sadece p eksi iki soruluyor. P eksi iki için de iki çarpı eksi iki eksi bir daha eksi üç yapar. Eksi iki eksi iki daha eksi dört yapar. Ve ben bunları çarparsam doğru cevabı yirmi dört olarak bulmuş olurum. Doğru cevabımız Adana seçeneğinde verilmiş sevgili gençler. Evet, bu videomuzun konusu bir güzel polinom sorusuydu. Biliyorsunuz ki Ö S Y M polinom sorularını biraz güzel soruyor. Ben de bu konuyla başlamak istedim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir ve sizin için faydalı olmuştur. Diğer videolarda ve diğer konularda görüşürüz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve tabii ki bol bol matematik çalışmayı da unutmayın.